O zaman benim ilk olacak.
Ne?
Nasıl yani?
İlk defa banyo yapacağım da.
Anlamadım.
N- nasıl? En son ne zaman yıkandın ya sen?
Hiç yıkanmadım. Bir şey olur mu? Van Dijk bizi bulmadan önce denize düşmüştük ya, onu sayabiliyor muyuz?
Biliyor musun onu sence? Sayılabilir mi böyle bir şey? Denize düştüm diyorsun, yıkandım demiyorsun zaten salak. Ben seni senelerdir yanımda gezdiriyorum ya. Kişisel bakım özel gösteren bir köle olduğunu düşünüyordum ya. Sen mikrop yuvasısın.
Ya sen hastalanmıyor musun ya?
Yo, hep böyle olduğum için bir şey olmuyor. Sağlığım çok iyi, göklere şükür. Sadece dişlerimde biraz çürüme var.
Yok, dişlerinde çürüme yok. Senin ağzın ölmüş. Açıl.
Banyo çok güzelmiş ya.
Anlamadım.
Banyo banyo çok güzelmiş.
E, evet evet biz de onu konuşuyoruz beyefendi.
Birine mi baktınız?
Anlamadım majesteleri.
Ma Ma ha.
Ha.
E, tanışıyor muyuz? Kuzeyli misiniz?
Efendim benim köle.
Ne kölesi kardeşim? Aa, benim kölem içeride yıkanıyor. En sevmediğim şeyler eklektik davranışlar. Yanımıza bir şekilde yanaşmak için başka insanların adını kullan. En sevmediğim... Defolun gidin buradan lütfen.
Majesteleri şaka.
Ya adam sana uzaklaş dedi yakışıklı köpek.
<laughs>
Hı? Ah! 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 Köle! Ay, ay başım döndü. Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Sen gerçekten hiç yıkanmamışsın. Senin gözlerin mavi be.
Ya bir insanın gözü nasıl kirlenir ya?